Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için pratik ve lezzetli bir pişi tarifi hazırladım. Pişimin içerisinde maya yok, kabartma tozu yok, karbonat da kullanmadım. Peki pişi tarifimi nasıl hazırladım merak ediyorsanız az sonra tarifimde hamurumu yoğururken göreceksiniz nasıl hazırladığımı. Lezzetli ve pratik bir pişi tarifi arıyorsanız yağ çekmeyen sizlere bu videoyu izlemenizi öneriyorum. Gelin dilerseniz tarifimize geçelim. Hamurumuz için öncelikle bir su bardağı maden suyumuzu kabımızın içerisine alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı toz şekerimi, 3 yemek kaşığı sıvı yağımı, 1 çay kaşığı tuzumu ilave ettikten sonra unumu ekliyorum. Toplamda 3 su bardağı un ilavesi yaptım. Her zamanki gibi bardak ölçüm 200 mililitrelik su bardağı. Hamurumu yoğurmaya başladım. Gördüğünüz gibi içerisine maya, kabartma tozu ya da karbonat kullanmadım. Hamurumu kabartacak olan içerisine eklediğim maden suyudur. Kesinlikle sizler de bu şekilde hazırladığınızda hiçbir şekilde yağ çekmeyen bir pişi hazırlamış olacaksınız. 15 dakika kadar dinlenmeyi alıyorum hamurumu. 15 dakika kadar dinlendirdiğim hamurumu şöyle bir yoğurup bezelere ayıracağım. Mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıyorum hamurumdan. Ve bezelere ayırıyorum. Bezelere ayırdığım hamurlarımı gördüğünüz gibi birazcık un serpip açıyorum. Bir tatlı tabağı büyüklüğünde açacağım hamurlarımı. Hepsini aynı şekilde açıp kenara alacağım. Yağ çekmeyen lezzetli bir pişi tarifi kanalımda sizleri bekliyor. İçerisinde kabartma tozu, maya, karbonat bulunmayan sodayla hazırladığım güzel bir pişi tarifi sizler için gelsin istedim. Kahvaltıda gün içerisinde hazırlayıp tüketebileceğiniz güzel bir pişi tarifi. Umarım sizler de hazırlayıp tarifi beğenirsiniz. Tüm hamurlarıma aynı şekilde açıyorum.
Gördüğünüz gibi gayet yapımı kolay. İçerisinde evde olabilecek malzemelerle yapacağınız bir tarif. Tüm hamurlarımı açtım ve son hamurumu da açıp kenara alıp hepsini kızartacağım az sonra. Yağımı tavaya almıştım. İyice kızdırdıktan sonra ilk pişimi tavama alıyorum. Yağına dikkat edebilirsiniz. Kesinlikle son hamura kadar hiçbir şekilde pişim yağ çekmeyecek ve tavamın içerisindeki yağ hiç azalmayacak. Hamurumun özelliği yağ çekmeyen bir hamur. Gördüğünüz gibi yağı üzerine döktükçe nasıl puf puf kabarıyor, göz göz oluyor hamurlarım. Kızarttığım ilk hamurumu alacağım az sonra. İlk hamurumu kızarttım ve tabağımın içerisine alıyorum. Tabağımın içerisine hiçbir şekilde havlu bir peçete koymadım. Çünkü dediğim gibi yağlı bir hamur değil ve tabağım yağ olmayacak. Sizler de az sonra görürsünüz servis kısmında. Gördüğünüz gibi ikinci hamurumu da aldım. Aynı şekilde üzerine yağ, kaşıkla yağ gezdirerekten daha fazla kabarmasını sağlıyorum. Kızgın yağ üstüne döktükçe hamurum puf puf oluyor. Sizler de umarım ki tarifi beğenir. Tarifimin altına hazırladığınızda yorumlarınızı bırakırsınız. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Her zaman için tüm hamurlarımı aynı şekilde kızartıyorum gördüğünüz gibi. Gayet yapımı kolay. Hiçbir şekilde bakın tavanın içerisinden yağ azalmıyor. Kesinlikle yağ çekmiyor. İçerisinde maya olmayan, kabartma tozu olmayan, karbonat olmayan bir hamur. Yediğinizde de göreceksiniz. Öyle lezzetli ki tadı.
Gördüğünüz gibi iki tane hamurumu tavamın içerisine almıştım. Güzelce kızarttım ve kenara alıyorum. Sizlere kahvaltıda hazırlayabileceğiniz lezzetli bir pişi tarifi hazırladım nacizane. Umarım ki sizler de beğenir, sevdikleriniz için hazırlarsınız. Bu pratik lezzet hepinizin favorisi olacağını düşünüyorum tüm hazırlayanların. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı videomdan esirgemeyin hazırladığınızda. Şimdiden herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere.